Selamünaleyküm arkadaşlar. Maceracı Umut kanalına hoş geldiniz. Ben Umut Fidan. Bugünkü maceramız ne diye sorarsanız sürprizlerle dolu. Saat şu anda 4:30. Sabah kalktık ve yollara düştük gördüğünüz gibi. Nereye mi gidiyoruz? Uludağ'a kayağa gidiyoruz. Günübirlik bir kayak yapacağız. Bir turla anlaştık. Reklam olmaması için turun ismini vermiyorum. Şu anda ilk defa gittiğimiz için neler olacak, neler yaşayacağız, neler göreceğiz hiç bilmiyoruz. Hiç kayak yapmadık. Sıfırdan kaymaya çalışacağız. Eşimle ben de. Bakalım neler olacak. Kısım kısım sizlere video çekip atmaya çalışacağım. Kayma esnasını, oradaki güzel ortamları elimden geldiğince sizlere aktarmaya çalışacağım.
Evet, Mecidiyeköy'deyiz. Geç kalan misafirlerimizi bekliyoruz. Buradan sonraki durağımız Kadıköy, Kartal, Pendik ve Çayırova McDonald's olmak üzere yolcularımızı alıp Uludağ'a doğru seyahatimizi gerçekleştireceğiz.
Evet, maceracı Umut severler, şu anda mola verdik Uludağ turumuzda. İhtiyaç molası. Gemlik'teyiz şu anda. Yolculuğumuz güzel geçiyor. Yaklaşık bir 30-35 kişi falan varız. Güzel bir eğlence bekliyoruz. Umarım güzel geçer. Takipte kalın. Evet, yolda tesadüflere devam ediyoruz. Harika bir yat götürüyor şu anda.
5 lira var mı? 5 lira var mı? He? Ne? Fark etmez ne anladıysan. <laughs> Ben lira dedim ama.
Aa, benim yatı getirdiler.
Dolardı. Ne 1 milyon otobüs be? İlk sıfır otobüs 3 milyon oldu. Şuraya bak anasını. Panama'ya giderim ben bununla. Sivaslı mı? Yok.
Evet, maceracı Umut kaymaya başladı arkadaşlar. Uhu, maceracı Umut'la kalmaya devam edin. Aferin benim karıma. Harikasın. Yavaş gel. Yavaş gel. Yavaş gel. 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 Harikasın. Öğrettiğim gibi. Evet. Haydi. Çubukları kullan. Çubukları kullan. Bu tarafa doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel. <laughs> Yavaş.
Beni geç, beni geç. Haydi. Haydi bakalım. Kendin gidiyorsun. Haydi. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Yeter mi diyorsun? Dön bana. Dön bana. Yavaş yavaş. Adım adım dönüyorsun. Heh, dön. Dön bana. Yavaş. Birbirinin üstüne koyma. Yavaş yavaş. <laughs> Takıldı.
Ya! Yavaş gel.
Geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda telesiyer kötü hava şartlarından dolayı kapandı. Biz de şu anda saat 12, bir öğlen yemeği yedik. Öğlene kadar bayağı bir kaydık. Öğrenmeye çalıştık. Düşe kalka. Şöyle etrafımı çekeyim. Sonra da konuşmama başlayacağım. İşte kafeler, restoranlar, telesiyerin kalkış noktası. Yukarıda bir kafe var. Ama maalesef çıkmamıza izin vermiyorlar. İstikamet burası. Buradan kayarak çıkacağız. Kayarak inecektik. Düşe kalka. Şu anda öğlene kadar yaşadığımız olumlu olumsuz durumları paylaşayım. Canım alabilirsin. Evet arkadaşlar. Turla geldik. Kayak takımlarımızı aldık. Kayak botları, elbiseleri, her şeyini aldık. Montlarını aldık. Öncelikle şöyle şundan bahsedeyim. Emanet dolap gerekiyor. Muhakkak almanız gerekiyor. 30 TL. Yani gerçekten tirajı yüksek bir rakamlar söyleniyor. Bir mola verelim dedik, çay içelim dedik. Çayın sadece bir bardağı 10 TL. Kahve, sen Nescafe içtin değil mi canım? Nescafe 20 TL. Yani gerçekten çok abartılı fiyatlar. Sonra muhakkak yedek mont getirin, yedek pantolon getirin, yedek kazak getirin. Şu benim kendi eldivenlerim. Şu anda şipit durumda. Yedek eldiven getirin. Yedek çorap getirin muhakkak. Yani bunlar yanınızda bulunsun. Olumsuz bir durum daha söylersek. Tur bizi getirdi, bıraktı. Saldı çayıra, Mevlam gayra. Saldı bizi. Ne şöyle kayılacak, ne böyle kayılacak. Yani şuradan şuraya gidersiniz, buradan buraya gidersiniz, buralarda şu var diye hiçbir şey söylemedi. Sadece kayak takım yerlerini gösterdi. 100 metre ileride ne bileyim lokantası var. 100 metre geride otobüsü kalkacak.
Sarı çizmeli Mehmet Ağa etrafımıza bir döndük. Her yer sis. Nereden nereye bileceğiz, nereden nereye gireceğiz belli değil yani. Kaybolduk. Yani grup 30-35 kişilik bir grubuz. Grup kimse birbirini tanımıyor. Saat 4 gibi bakalım nasıl yapacağız bilmiyorum. İnşallah indiğimiz yeri de buluruz. İşte bir yavaş yavaş bir yukarı çıkıp kendimiz alıştırmaya çalışacağız. Kendimizi tekrardan. Telesiyer tekrardan çalışırsa yukarı çıkacağız. Kafenin olduğu yere bir şömine başında oturmak istiyoruz. Sonra düşe kalka kolu bacağı kırmadan gelirsek aşağıda sonlandıracağız. Böyle daha iyi be. Evet arkadaşlar, kayak yapmadan önce kayak elbiselerinizi buradan alıyorsunuz. Temiz bir şekilde. Burada emanet dolapları var. Buradan ayakkabılarınızı falan alıyorsunuz, çıkartıyorsunuz. Bunlar emanet dolapları. Dolabın boyutuna göre biz orta boy dolap kiraladık. Emanet dolap 30 TL. İşte kar botları, dışarıda snowboardlar. Evet, bayan snowboard, işte kayak takımı ayakkabıları burada. Erkekler, baylar burada. Bu şekilde takıyorlar. Bu şekilde ayakkabılarınızı yerine koyuyorlar. Ayaklarınızı giydiriyorlar. Emanet odaları, soyunma kabinleri. Dediğim gibi dışarıda da snowboardlar. Her çeşit snowboard, kayak takımı, her şey var. Şu şekilde. Biz kaymaya devam ediyoruz. Evet, Uludağ'da telesiyere geldik. Nasıl şey yapabilirim onu bilmiyorum ama tam çevirebilirim. İşte sırayla alıyorlar. Şöyle göstereyim. Buna bineceğiz. Yukarıya kafeye gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Evet, sıra bize geldi. Telesiyere biniyoruz. Telesiyer geliyor. Tamam. Hoppa. Evet, bu da ayaklarımız. Evet. Hadi bakalım, fotoğraf çekiniyoruz.
Televizyonu bizi kilitleyecek herhalde.
Evet. Şöyle. Eşimle beraber bindik.
Sesini kıstın sen onu. Yanlışlıkla alttan basıyorsun. Yukarıda kafe var. Şömineli bir kafe. İnşallah yer buluruz bu kalabalıkta. Buna da gelmişken binmedik demeyiz.
Sus artık, tamam mı?
Evet, bu şekilde. Kayarak inmeye çalışanlar, düşenler görüyorsunuz. Bu şekilde. Evet, şu anda telesiyerde eşimle beraber gidiyoruz. Arkadan gelenler, kayanlar. Ama kayanları gösteremeyeceğim. Şöyle göstereyim, arkamdan geçiyor. Hop yavrum, köy sandı, düştü. Bu arkadaşlar da kayıyor. Vallahi düşe kalka düşe kalka gidiyorlar. Arkamda bakın. Çok güzel. Yalnız <laughs> yukarı çıktıkça hava çok kötü soğuyor. Ayaklarımız yerden kesildi. Evet, videoların devamı gelecek. Beni izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, telesiyer maceramızdan sonra kafeye geldik. Ortada şömine. Kütükleri atmışlar yanımızda. Çıtır çıtır yanıyor, sıcacık. Tam yerimizi bulmuşuz. Öteki gittiğimiz kafeler beş para etmez. Saleplerimizi söyledik, tatlımızı söyledik. Çok da güzel. Yani hürmet var, ikram var. Bu konuda memnun kaldık. Şömine olması çok güzel oldu. Sıcacık ateş başında üşümüştük. Salep söyledik. Salebin bir tanesi 25 lira mı canım?
Evet.
Salebin bir tanesi 25 lira. Aşağıda bir tane kahveye 20 lira veriyoruz. Yani bir cheesecake aldık. Cheesecake de 25 lira. Yani gayet mantıklı burası. Burayı beğendik. Telesiyer'e bindik. Telesiyer kişi başı iniş ne diyorlar? Dönüş, yani gelişle dönüş diyemedim, pardon. Dilim dönmedi. Üşüdük biraz. Gelişle dönüş 50 milyon. İki eşimle beraber 100 milyon verdik. Gayet güzel gidiyor Uludağ turumuz. Maceralı gidiyor. Takipte kalın. Evet arkadaşlar, Uludağ turumuz böylelikle son bulmuştur. Gördüğünüz gibi telesiyerden aşağı iniyoruz. Kafede oturduk ve sis kalkmış. Gördüğünüz gibi ortam ve manzara harika. Şu şekilde. Yukarı çıkanlar, aşağı inenler biz gibi. Sis kalkınca her yer gözükmeye başlamış. Güzel bir ortam var. Bunu değerlendirmek istedim. Herkesi tavsiye ederim Uludağ turunu. Ama turunuzu çok iyi seçmeniz gerekiyor.
Kayanları görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, Maceracı Umut kanalına bir Uludağ serüveniyle katıldınız. Videomu beğendiyseniz yorum yapmayı, paylaşmayı, beğenmeyi unutmayınız. Maceracı Umut eşimle beraber bir Uludağ turu yaptık. Videoları en kısa zamanda yükleyeceğim. Beğenirseniz, yorum yaparsanız, abone de olursanız mutlu olurum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.